Merhabalar. Bugün veri iletişimi final soruları çözümleri, yani finale hazırlık soruları çözüyoruz arkadaşlar. Hamming sorumuzda ikinci soruyu çözeceğiz. Dediğim gibi finalde ne çıkacağı belli olmuyor. CRC çıkabilir, Hamming, yani bir ADSL sorusu çıkarabilir. Yani sırasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Ne kadar ihtimal varsa hepsini bildiğim örnekleri çözmeye, anlatmaya çalışacağım. Yani Hamming'i şu an bildiğim için Hamming'den başladım. Diğerlerine sırasıyla anlata anlata gideceğim. Vize konularından da bir soru çıkabilir. Genelde 4 soru olur arkadaşlar sınavda. Ben Sakarya Üniversitesi için konuşuyorum. Yani diğer farklı üniversiteden alıp da beni dinleyen vardır. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum ben. Yani ona göre anlatmaya çalışıyorum. 2 tane soru, pardon 4 tane soru çıkar. Bizim dersimizde genelde iki hoca giriyor fakültede, belli hocalar. İsmini vermeyeyim şimdi. İki soruyu, ilk iki soruyu biri okurken son iki soruyu bir diğer hocamız okuyor. Yani bu şekilde daha adaletli olduğunu düşünmüş hocalarımız. Yani bence de bu şekilde daha adaletli. Yani çünkü her hocanın kendine göre bir stili var. Yani birisi fazla puan verebilir, az puan verebilir. Ona göre işte ayarlıyorlar bir şekilde. Ama ders dediğim gibi gayet zorlayan bir ders. Çünkü hocalar bizi araştırmaya yöneltmeye çalışıyormuş. Yani hocanın dediğine göre o yüzden zorluyormuş. Yani şu anda bunun gayretini gösteriyorum ben de burada. Diğer derslerde de ne kadar aynı şekilde çalışsak da veri iletişimi önemli bir ders. Yani yine uzun bir giriş oldu arkadaşlar. Sorumuza geçelim. Biraz da acımız var, o yüzden uzun bir giriş yaptım. Sınıf ortalaması 16 olduğu için ben de beklediğimden neredeyse yarı yarıya düşük kaldım sınavda. O yüzden biraz acılıyız arkadaşlar. Umarım finalde bunları düzeltiriz. Örneğimize geçelim. Arkadaşlar bu arada yorumlarda inşallah yardırmazsınız bana da. Girişlerde çok uzatıyorsun diye. Neyse örneğe geçelim. Artık canınız sağ olsun yardırırsanız da. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bize bit veriliyor. Burada 16 tane bit verilmiş. Üst satır silindiği için şu bitler gözükmemiş arkadaşlar. Mouse umarım görünüyordur. Bazen mouse görünmüyor. Yani şuradaki bitler nasıl gidiyor arkadaşlar? 1 1, 2 tane 1, 1 tane 0, 1 tane 1, 2 0, yani 0 0, 1 1, 0 0, 1 1, 0 1, 0 1 şeklinde 16 tane bit verilmiş bize. Bu yani verilen 16 biti, bit dizisini Hamming kodlamaya göre hat üzerinden gönderilen bit dizisinde 8. bitte bir hata olduğunu varsayarsak diyor. Bu hatayı nokta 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 diye soru uzamış hoca, orada bir hikaye veriyor çünkü. Senaryo üretiyor. Bize 16 tane bit vermiş. Bu bit dizisini yollayın demiş karşı tarafa. Yollarken de 8. bit bozulmuş. Biz bu işlemleri yaparken arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken şey Gönderici tarafından, yani verici tarafından, alıcı değil de verici tarafından gönderilecek bit dizisini belirleyeceğiz. Bu 16 bit dizisine ek bitler olacak. Bizim kontrol bitimiz olacak. Kontrol bitlerimiz de eğer 8 bitse kontrol bitimiz 4 tane oluyor. 16 tane bitse kontrol bitimiz 5 tane oluyordu. Bunun nasıl hesaplanacağını söyledim. Şöyle hesaplanıyordu. 8 ne ile ifade ediliyordu? 2 üzeri 3 ile. Oradaki 2'nin üstündeki 3'ü alıyoruz. 1 ekliyoruz. 4 yapıyor. Bu da bizim kontrol biti sayımızı veriyor. 16 ne ile ifade ediliyor? 2 üzeri 4 ile 4'e 4, 2 üzeri üstündeki 4'e 1 ekliyoruz. 5 yapıyor. Bu da bizim kontrol biti sayımızı veriyor. Bunun aslında biraz daha mantıklı açıklaması var. Uzun sürüyor. Bunu ilk videoda zaten yapmıştım. Daha mantıklı açıklaması varsa ya da benim hatalı anlattığım kısımlar varsa videonun yorum kısımlarında belirtin. Onları da düzeltelim yani. Videoyu düzeltemem ama hatayı arkadaşlar da oradan aynı hatayı fark eden başka biri varsa yorumda okur. Der ki burada hata yapmış bu adam. İşte gidelim arkadaşlar. Bakalım. Burada bitleri şöyle bir numaralandıralım. Sağ baştan sayıyoruz arkadaşlar. Her zaman Hamming sorularında sağ baştan işlem yapıyoruz. Bir de alttan başlayarak yazmaya başlıyoruz tabloyu oluştururken. Buna dikkat edin. Biraz Hamming ters bir örnek stili. Sayarken sağ baştan say. Tabloyu oluştururken alttan oluştur. Enteresan bir şey. Artık ben de ezberlediğim gibi bir şey oldu. Hatta ezberlediğimin farkına şöyle vardım. Geçen sene Hamming'i tersten sormuş. Orada patladım ben de. Hamming şöyle demiş arkadaşlar bize. Şuradaki bit 16 tane biti M1, M2, M3, M4, M5, M6, M7, M8, M9, M10, M11, M12, M13, M14, M15, M16 şeklinde sağ baştan sol başa kadar numaralandırdık 16'ya kadar M şeklinde. Daha sonra C'leri bulacağız. C'leri nasıl bulduğumuzu söylemiştim. Burada C1'in karşılığını yazmışız. C2'nin karşılığını yazmışız. C3'ün, C4'ün, C5'in. Bunları şu tabloyu oluşturduktan sonra yazdık arkadaşlar. Hemen bunlar havadan gelmedi yani. Buraya öncesinde C'ler yazılmış ama C'ler yazılırken şu tabloya göre yazıldı. Burada bir tablo var. Şu şekilde. Tabloyu oluştururken de alttan oluşturuyorduk. C'leri de dahil ederek oluşturuyorduk bit konumuna. Bakıldığı zaman bit konumuna 16 tane bitimiz vardı burada. 16 bitte 5 tane kontrol biti olur. 5 kontrol bitinde 16 artı 5'ten 21 tane 21'e kadar gidecek o zaman. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 bit konumlarını yazıyoruz 21'e kadar. Bit konumlarının karşılığını ikilik tabanda olacak şekilde yazıyoruz. 1'in karşılığı 5'lik yani 5 bitle ikilik tabanda 0, 0, 0, 1 şeklinde gösterilir. Arkadaşlar bir ara verdim. Nerede kalmıştık tam olarak hatırlayamadığım için. Şurada bir yerlerde kaldık sanırım. 0, 0, 1 C1'e eşitti. Aynen şurada kalmıştık en son.
Bit konumu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 kadar bit konumlarını yazmıştık. Bu bit konumları nereden geliyordu? M1, M2, M3, M4, M5 toplam bitleri M16'ya kadar numaralandırdıktan sonra gönderilecek olan bizim kontrol bitlerimiz vardı. 16 tane bitti toplamda 5 tane kontrol biti oluyordu. Bu kontrol bitlerini ekleyince 21 yaptı. 21'e kadar yazıp bunun ikilik sistemde karşılığını yazıyoruz. İkilik sistemde karşılığını yazarken 21 kaç bitle gösterilebilir? 5 bitle. 4 bitle maksimum biz kaçı gösteriyorduk? 15'i gösterebiliyorduk. Onun için 21 5 toplamda 5 bitle göstereceğiz. Yani 5 bit mi oluyor? Evet, 5 bit. 15 15'i 4 bitle gösteriyorduk. O zaman 21'i daha da üstülü göstermemiz gerekiyor. Gönderilecek bit dizimizi şuradan şimdi çıkaracağız sırasıyla. Ama gönderilecek bit dizimizi çıkarmadan önce C1, C2, C3, C4'ün karşılıklarını bulmamız lazım. C5'e kadar olan C'lerin karşılıklarını. Bunları nasıl buluyorduk? Bakıldığı zaman 1'in karşılığı 0, 0, 0, 1'di. 2'nin karşılığı 0, 0, 1, 0'dı. 3'ün karşılığı 0, 1, 1'di. C'leri neye göre yazıyorduk arkadaşlar? C'leri yazarken bit dizisi içinde sadece bir tane 1 olanları C olarak adlandırıyorduk. 1 eğer birler basamağındaysa C1, 2, yani ikinci basamaktaysa, yani onlar basamağındaysa C2, yani üçüncü bit dizisinde üçüncü sıradaysa C3, bit dizisinde dördüncü sırasındaysa C4, bit dizisinde beşinci sıradaysa C5 şeklinde yazıyorduk. Daha sonra C1'in karşılıklarını yazmak için şu bit dizisinde birler basamağında 1 olanların hepsini alıyoruz. Karşılığındaki data bitini alacağız. Birler basamağında görüldüğü gibi 1 var. 0, 0, 1 şeklinde ama bu C'ye eşit olduğu için bunu almıyoruz. Her zaman bir önceki soruda da söyledim. Bundaki hatayı gözden kaçırmayın diye özellikle bunu belirtiyorum. Bakıldığı zaman şuradaki birler basamağında 1 olan data bitlerine baktığımız zaman şuradaki bitler M1'de var, M2'de var, M4'te var, M5'te var, M7'de var. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bayağı uzun. C1'in karşılığı birler basamağında 1 olan ikilik sayı sisteminde hangisinin birler basamağında, yani şu ikilik gösteriminde hangisinin birler basamağında 1 varsa o C1'in karşısına yazılacak data biti. C1'in karşılığı M1, M2, M3, M3 yok. M1, M2, M4, M5, M7, M9, M11, M12, M14, M16 şeklinde şuraya baktığımız zaman.
Daha sonra C2'ye baktığımız zaman ise C2 onlar basamağında nelerim var? M1'de var, M3'te var, M4'te var, M6, M7, M10, M11, M13, M14'te onlar basamağında 1 var. C3'ün karşılığını bulmak için yüzler basamağında 1 olanlara bakacağız. Yüzler basamağında 1 olan değerlerimiz M2, M3, M4, M8, M9, M10, M11, M10, M16. C4'ün karşılığına baktığımız zaman binler basamağında 1 olanlara bakacağız. Ama şuradaki C'ler değil, data bitlerini yazacağız karşılık olarak. Bunun ise M5, M6, M7, M8, M9 ve M10, M11 şeklinde yazılır C4'ün karşılığı. C5'in karşılığı ise M12, M13, M14, M15, M16 şeklinde yazılır. Daha sonra bu C'lerin karşılıklarını biz teker teker yazdık M1, M2 şeklinde. Yani C'lere eşit olan, yani kontrol bitlerimize eşit olan data bitlerimizi tek tek yazdık. Burada bir sonraki adımda yapmamız gereken şey, şurada M şeklinde sağ baştan numaralandırarak yazmıştık biz. Bize verilen bit dizisini M1'den başlayıp sağ baştan M16'ya kadar numaralandırdık. Bu M1'den M16'ya kadar M'lerin karşılığını şu karakter, yani kontrol bitlerinde karşılıklarını yazacağız. Daha sonra bunun mod 2'ye göre hesabını yaptığımız zaman, yani şuradaki hepsini topluyoruz bunların karşılıklarını. 1 yerine 1, M1 ise mesela M1'e 1 yazdık, M2 0'dı. Bu şekilde yazdıktan sonra bunları topladığımızda tekse, eğer toplamından çıkan sonuç tekse 1, çiftse 0 yazıyoruz. Yani mod 2'ye göre kalanını yazıyoruz C'nin karşılığına. Dediğim gibi bunun uzun bir yolu vardı. Sağ olsun Musa hocamız göstermişti bu uzun yolu da. Kısa yolu da bu şekilde mod 2'ye göre. Onun derste söylediğimi hatırlamıyorum. 3 sene önce çünkü söylemişti. 3 sene önce de bu dersi alıyordum. Yani 3 seneden beri alıyorum arkadaşlar. Yani 3 sene mi 2 sene falan oldu ya. Tam hatırlayamadım ama 3 kere aldım. Herhalde bir de yaz okulunda aldım. İşte böyle arkadaşlar. Yani Hamming sorusu da bu şekilde kontrol bitlerimizi de bulduktan sonra daha sonra sırasıyla gönderilecek bit dizisini şu şekilde yazıyoruz. C1'den başlayarak C1, C2, M1, C3, M2, M3, M4, C4, M5, M6, M11'e kadar yazıp C5, daha sonra bu şekilde alttan başlayarak test bitleri ve data bitlerini sırasıyla yazıyoruz sağ baştan başlayarak. Daha sonra bunlara karşılık gelen değerleri karşıtısına yazıyoruz. İkilik sistemde karşılık gelen 0, C1'in karşılığı 0'dı.
C1 zaten bizim şeydi, bizim kontrol bitlerimizi. Kontrol bitlerimizi burada bulduk. Data bitlerimiz de buradaydı. Bunları da yazdığımız zaman bizim gönderilecek bit dizimiz 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0 şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Bizim Hamming yöntemimizde. Daha sonra 8. bit bozuk olduğu düşünürsek 8. bit sayıldığı zaman sağ baştan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 C4'e denk geliyor. O zaman bizim doğru olan kontrol bitlerimiz 0, 1, 1, 0, 1 şeklindeydi. Bunda C1'den yani sağdan başlayarak yazıyorduk onda. Yani bizim doğru olan bitimiz şu şekilde olur. 0, 1, mouse'la gösterdiğim gibi mouse takip edin. 0, 1, 1, 0, 1. Bunu C1 en sağda kalacak şekilde sağdan sola doğru yazıyoruz. Daha sonra hatalı olan C4'ü değiştiriyoruz şurada. 0 yine 0 aynı, 1 yine aynı, 1 yine aynı. C4'ü 1 yaptık. 0'dan 1 oldu. Hatalı olduğu için. Birinci birimiz de 1 şeklinde kaldı C5'i. Bunları topladığımız zaman yani şu şekilde buradaki toplama işlemi biraz farklı bir toplama. Aynı olanların yerine 0 yazıyoruz. 0, 0, 0. Farklı olanların yerine 1 yazıyoruz. Farklı olan değişen bitimiz görüldüğü gibi 2 üzeri 3 yani 8. bite denk geliyor. 8. bitin hatalı olduğu bu şekilde anlaşılır arkadaşlar. Hatadan gelen hatalı olan C4 bitimizdi. Şurada açıklamalarımız var. Tekrar test bitleriyle işlem yapacağız. Alınan veri bitleri aynı olacağı için alıcı test bitlerini hesaplayacak. Sonuç yukarıdaki değerlerle aynı olacaktır arkadaşlar. Görüldüğü gibi veri bitleri aynı olacak. Sadece C'nin üstünde de işlem yaptık. Eğer burada M1 değişseydi bizim burada C1'imiz değişecekti. Tam tersi olacaktı. C2'miz değişecekti. C3, C4, C5, M1 içermediği için bunlar değişmeyecekti. Bu şekilde olacaktı. Hamming ile ilgili yine başka bir örnek yaparız yine Hamming ile ilgili. Sırasıyla yani anladıkça örnek çekip atıyorum. Umarım bu da faydalı olmuştur arkadaşlar. İkinci veri iletişimi final hazırlık sorularımızdan ikincisiydi bu. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum sınavlarınızda. Umarım iyi notlar alırsınız. Yani arkadaşınızın kötü almasını istemenize gerek yok. Çan olsa ya da olmasa bile. Ki veri iletişimi, mikro işlemciler gibi derslerde bize hocalarımız çan yapmıyor. Bilgisayar alanlarıyla. Yani sınıf ortalaması 20 iken belki 50 alsanız bile, 55 alsanız bile yani alacağınız not DC, DD olabilir. Çünkü bunlarda çan olmuyor. Yani çan olsa bile önemli olan bence yani o kadar çok yüksek ortalamalar değil. Birilerine yardımcı olmaya çalışın. Arkadaşlarınıza. Yani Allah da size yardımcı olur, emin olun. Yani amacımız burada okulu bitirmek. Okulu bitirdikten sonra çok iyi ortalamaya sahip insanlar yani boşta kalabiliyor.
Yani her şey daha yüksek not almak değil. Umarım yani videoyu izleyen arkadaşların içinde bu düşüncede olan arkadaşlar yoktur. Tekrardan görüşmek üzere 3. sorumuzda.